Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki konumuz Türkiye'de başlıca yüzey şekilleri hakkında konuşacağız. Türkiye'nin dağlarından başlayalım. İlk önce sizlere sözel olarak da söylemek istiyorum. Daha sonra harita üzerinde nerede olduklarını göstereceğim. Türkiye'nin dağları arkadaşlar üç şekilde karşımıza çıkıyor. Kıvrım dağları, kırık dağları ve volkanik dağlar olmak üzere üç grupta Türkiye'nin dağlarını inceleyeceğiz. Kıvrım dağları, kıvrım dağları nasıl oluşuyor? Kıvrım dağları arkadaşlar arazilerde yan basınçların etkisiyle elastiki bir yapıda olan arazi ne kadar yan basınçlara uğrarsa uğrasın sıkıştırıldığında kırılmıyor, yay gibi kıvrılıyor. Böyle bir özelliğe sahiptir. Bundan dolayı kıvrım dağları adını almıştır. Tekrar etmek istiyorum. Elastiki bir yapıya sahiptir bu araziler. Bakalım isim olarak değinelim. Yıldız Dağları, Koru Dağları, Samanlı Dağlar, Köroğlu Dağları, Bey Dağları, Geyik, Bolkar, Aladağlar, Tahtalı Dağları, Binboğa Dağları, Malatya Dağları, Hakkari Dağları, İç Batı Anadolu'da Eğrigöz, Şapani, Murat ve Sandıklı Dağları. Devam ediyorum. Küre, Ilgaz, Canik, Giresun, Kaçkar, Çimen, Kop, Mescit, Yalnızçam, Akdağlar, Tecer Dağları, Munzur Dağları, Karasu, Aras Dağları ve Mercan Dağları. Bunlar belli başlı arkadaşlar önemli kıvrım dağlarımızdır. Ve e, kıvrım dağları bizim ülkemizde özellikle birazdan göstereceğim. Akdeniz ve Karadeniz'de yaygın olarak görülüyor. Gelelim kırıklı dağlara. Kırıklı dağların oluşumu ise yan basınçların etkisiyle arkadaşlar burada daha çok elastiki bir yapıda olmadığı için, sert bir yapıda olduğu için arazi takır takır kırılıyor. Ve bizim ülkemizde özellikle kırıklı dağlar arkadaşlar Ege bölgesinde yer alıyor. Graben ve horstların arkadaşlar e, isimler olarak adlandırdığını söyleyebiliriz. Kırık, kırık dağlar ise şu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar arazi. Araziler yan basınçların etkisiyle şunlar yan basınçlar olsun.
Araziyi sıkıştırıyor ve bura sert bir yapıda olduğu için kırılıyor. Kırılan bu yerde yüksekte kalan yere horst, çukurda kalan yere graben denir ve horst graben olarak devam eder. Bu şekilde arkadaşlar bizim ülkemizde özellikle Ege bölgesinde yer aldığını söyleyebiliriz ve kırıklı dağlar fay anlamında arkadaşlar riskli birinci dereceden deprem bölgesidir. Hatta İzmir depremi arkadaşlar kırık fay, yani bu kırık dağlar üzerinde arkadaşlar etkisi olduğunu söyleyebiliriz ki denizin içerisinde zaten oldu. Buna tsunami de diyebiliriz. Yani bu sahada İzmir çevresinde e, arkadaşlar etkili olmuştur. Şimdi e, kırık dağları bir kısaca hatırlatma yapmak istedim. Bu şekilde oluşuyor. Bizim ülkemizde Çanakkale'den başlıyor. Kaz Dağı, Kaz Dağları, Madra, Bozdağlar, Aydın Dağları, Menteşe Dağları ve Akdeniz'de arkadaşlar tek bir kırıklı yapıya sahip olan bir dağımız var. Nur Dağları, diğer ismi Amanos Dağı olarak da geçiyor. Tekrar etmek istiyorum, Kırık Dağları deprem bakımından riskli birinci dereceden olan yerlerdir. Ve e, buralar arkadaşlar aktif fay hatları üzerinde, yani deprem üreten fay hatları üzerinde yer alıyor. İzmir depremi de bununla bağdaştırabiliriz ama İzmir depremi denizin içinde oluyor arkadaşlar. Tsunami olarak bizim karşımıza maalesef çıkıyor. Şimdi bunları da bir özetlemiş oldum. Kırıklı Dağlar da bu şekilde. Kıvrım Dağları da çizelim. Kıvrım Dağları'nda da biraz önce anlattığım gibi yan basınçların etkisiyle arkadaşlar burada arazi ne kadar sıkıştırırsa sıkıştırsın elastik bir yapıya sahip olduğu için bu yerlerde arkadaşlar yay gibi kıvrılıyor. Tepede kalan yere antiklinal, çukurda kalan yere de senklinal denir. Burada küçük bir dipnot hatırlatmak istedim ikisine de. Gelelim üçüncüsü volkanik dağlar. Volkanik dağlar bizim ülkemizde üçüncü ve dördüncü zamanda oluşmuştur. Ancak şimdi aktif bir volkanizma, volkanik dağımız yoktur. Bunların hepsi sönmüştür arkadaşlar. Söyleyebiliriz. En arkadaşlar enlerden başlayacak olursak en genç volkanik araziye sahip olan yer Manisa Kula volkanlarıdır. Erciyes, Melendiz Dağı, Karacadağ, Karadağ, bunların ikisi İç Anadolu bölgesinde yer alıyor.
Büyük ve Küçük Ağrı Dağları, Süphan, Nemrut, Tendürek, Karacadağ. Şimdi burada bir tekrar etmek istiyorum. Bu iki yere de ben Karacadağ yazdım ama birazdan göstereceğim haritada. Bunların ikisinin ortak noktası e, arkadaşlar ikisi volkanik kökenli, ikisinin ismi de aynı ama bölgeleri farklı. Birisi İç Anadolu bölgesinde, birisi de Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alıyor. Gelelim bir de Türkiye'nin yüzey şekillerinden platolara. Platolarda neydi tanımı? Çevresine göre yüksekte kalan, akarsular tarafından derince yarılmış arkadaşlar arazilere plato denir. Platonun şöyle bir tanımı yoktu. İşte örnek veriyorum. İşte dört yüz metreden yüksek, atıyorum işte bin metreden yüksek. Hayır, burada bir sayısal istatistik yoktur kesinlikle. Sadece tanımda şu vardır. Birincisi akarsular tarafından yarılmış olacak arazi. İkincisi ise çevresine göre yüksekte kalan arazi olduğunu platolar için söyleyebiliriz. Ee, ve bu platolar bölgemize göre değişkenlik gösteriyor. Mesela bazı yerlerde küçükbaş hayvancılık yapılıyor. İşte bazı yerlerde birazdan değineceğim. Büyükbaş hayvancılık yapıyor. Bunları belirleyen şey iklim ve yer şekilleri, yani fiziki koşullar olduğunu söyleyebiliriz. Ya da işte İstanbul'da Çatalca Kocaeli çevresi Marmara'da arkadaşlar bu sanayi ön plandadır mesela. Bunu söyleyebiliriz. Ya da işte İç Anadolu bölgesi platolar bölgesi olarak geçiyor. Bunlardan Yazılıkaya Platosu, Haymana Platosu, Cihanbeyli Platosu, Bozok Platosu, Obruk Platosu, Uzunyayla Platosu, Karadeniz'de arkadaşlar Perşembe Platosu, Doğu Anadolu bölgemizde Erzurum, Kars ve Ardahan Platosu. İşte bunun ikisinde Erzurum, Kars ve Ardahan'da büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Yaz yağışlarına bağlı olarak. Teke Platosu, Taşeli Platosu, Şanlıurfa Platosu ve Gaziantep Platosu. Şimdi Şanlıurfa ve Gaziantep platolarında da genel olarak küçükbaş hayvancılığın yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunların hepsini sözel olarak ben size değindim. Bunlar en önemli yüzey şekillerimizden karşımıza çıkıyor. Bir de bunları sizlere harita üzerinde göstermek istiyorum. Türkiye'nin dağlarından ilk olarak Kırıklı Dağ arkadaşlar. Kırıklı Dağlar'dan başlıyorum. Bizim aklımıza şu gelecek. Sert bir yapıya sahip, yan basınçların etkisiyle kesinlikle bunlar kır takır takır kırılmış olacak arkadaşlar. Bakalım şimdi Kırıklı Dağlara. Kaz Dağı, Madra Dağı, Yunt Dağı, Boz Dağlar, Aydın Dağları, Menteşe Dağları. Bunlar Ege bölgesindeki önemli kırıklı dağlardır. Bir de ek olarak Nur Dağları, diğer ismiyle Hatay taraflarında Amanos Dağları bizim karşımıza arkadaşlar kırıklı dağ olarak çıkıyor.
Kırıklı Dağ dediğim zaman bizim aklımıza kesinlikle özellikle diyorum arkadaşlar Ege bölgesi gelecek. Çanakkale taraflarından Kaz Dağları'ndan başlıyor sırasıyla Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın Dağları, Menteşe Dağları. Bunların hepsi bir sıra dahilinde arkadaşlar Kırıklı Dağlar olarak karşımıza çıkıyor. Bunların üzerinden fay geçiyor. Fay demek deprem üreten arkadaşlar, diri faylar geçiyor. Deprem üreten faylar anlamına geliyor. Ve söyle, tekrar söylemek istiyorum. İşte bakın İzmir'de, İzmir açıklarında son deprem görüldü. altı nokta dokuz olarak kaydedilen deprem e, denizin ortasında, yani denizde meydana geldi ve bizim karşımıza tsunami olarak geldi. Devam ediyorum arkadaşlar. Bunlar kırıklı dağlardı. Şimdi kıvrım dağlar. Kıvrım dağlarda neydi? Biz artık bunu öğrendik. Yan basınçların etkisiyle plastik elastiki bir yapıda sahip olan dağ, bu da yay gibi arkadaşlar kıvrılıyor, kırılmıyor. Ve bizim ülkemizde kıvrımlı dağlar özellikle Akdeniz'de ve Karadeniz'de karşımıza çıkıyor. Şimdi Akdeniz'den başlayalım. Arkadaşlar Akdeniz'de Toroslar, Batı Toroslar, Orta Toroslar ve Güneydoğu Toroslar olmak üzere arkadaşlar üç kısma ayrılıyor. Ve bu üç kısımda bir takım dağlarımız var. Bu dağlarda e, önemli kıvrım dağlarımız olarak karşımıza çıkıyor. Mesela kıvrım dağları buradan başlıyorum. Bey Dağları, Geyik Dağları, Bolkar Dağları, Aladağlar, Tahtalı Dağları, Hınzır Dağı, Binboğa Dağları, Malatya Dağları. Arkadaşlar devam ediyorum. Hakkari Dağları olarak Akdeniz'e uzantısı var. Bir de İç Batı Anadolu bölümünde, şu bölümde arkadaşlar kıvrımlı dağlara rastlıyoruz. Eğrigöz, Şapani Dağı, Murat Dağı, Emir Dağı, Sultan Dağları, Sandıklı Dağları. Bunlar da İç Batı Anadolu bölümünde önemli kıvrımlı dağlarımız olarak bizim karşımıza çıkıyor. Gelelim üst kısma. Akdağlar, Tecer Dağları, Mercan Dağları, Akdağ burada da var bakın. Karasu, Aras Dağları, Bingöl Dağları, Şerafettin Dağları olarak arkadaşlar Doğu Anadolu bölgemizde yer alıyor. Gelelim Edirne tarafından Trakya'dan başlayıp Doğu Anadolu bölgesine kadar bitireceğim kıvrımlı dağlarda. Bakın Yıldız Dağları.
Koru Dağı, Samanlı Dağları, Köroğlu Dağları, Ilgaz Dağları, Küre Dağları, Sündiken Dağları, Canik Dağları, Giresun Dağları, Doğu Karadeniz Dağları, Rize Dağları, Kaçkar Dağları, Mescit Dağları, Kop Dağları, Çimen Dağları, Yalnızçam Dağları olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bunlar da Karadeniz bölgemizdeki Trakya'dan başlayıp Karadeniz'den arkadaşlar kıyı kuşağı boyunca devam ettik. Doğu Anadolu boyunca devam ettik. Bunlar da önemli kıvrımlı dağlarımızdı. Haritada da göstermek istedim size. Bunlar çünkü haritasız olmaz. Ee, bunları öğrendik. Gelelim dağlarımızın üçüncü e, arkadaşlar sınıflandırmaya ay-, ayırdığımız dağlardan volkanik dağlar. Volkanik dağlar dediğimiz zaman çok yer, bazı, çok yerlerde yok aslında. Hani bazı yerlerde var. Ee, yani bunlar kıvrımlı dağlar kadar fazla değiller. Ki bir daha söylemek istiyorum. Bizim ülkemizde üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda oluşmuş e, arkadaşlar e, dağlardır ve günümüzde bunlar sönmüştür. Bazıları solfatar safhası, yani orta safhada olduğunu söyleyebiliriz. Bazı dağlarımızda zaman zaman su buharı ve gaz çıkışlarının yaşandığını söyleyebiliriz. Şimdi önemli dağlarımıza ben buradan devam etmek istiyorum. Bakın Türkiye'nin en genç volkanik arazisi Manisa Kula volkanlarıdır. Lütfen bunu unutmayalım. Manisa Kula volkanları Türkiye'nin en genç volkanik arazisi olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bir diğer arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde Karacadağ, Hasan Dağı, Melendiz Dağı ve Erciyes Dağı. Bunlar en önemli sönmüş volkanik dağlarımızdandır. Bir diğeri devam ediyorum. Yine Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki arkadaşlar Karacadağ. Şimdi Karacadağ, e, bunu belki karıştırabiliriz. İç Anadolu bölgesi ile Güneydoğu Anadolu bölgesindeki bunlar farklı dağlardır. Ortak noktaları ikisi de aynı isme sahip ve arkadaşlar volkanik kökenli olmalarıdır. Devam ediyorum. Doğu Anadolu bölgesi, bakın Van Gölü çevresinde çok fazla var. Ağrı Dağı büyük ve küçük Ağrı Dağı olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şurası da Küçük Ağrı Dağı, şurası Büyük Ağrı Dağı. Ortalama rakamını söyleyeyim size. Çok yüksek, zaten Türkiye'nin en yüksek dağı olarak karşımıza çıkıyor. Ee, Ağrı Dağı'nın ortalama rakımı arkadaşlar beş bin yüz otuz yedi metre, yani beş bin metreyi geçiyor, öyle söyleyebiliriz.
Süphan Dağı, Nemrut Dağı arkadaşlar, e, bunlar da Tendürek Dağı, bunlar önemli Doğu Anadolu bölgemizde yer alan sönmüş volkanik dağlarımıza örnektir. Şimdi e, yorum yapıyorum. Bunların yerlerini öğrendik. Tek tek e, söyledik ama özellikle benim dikkatimi şu çekiyor. Volkanik dağlarda Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi ve Manisa Ege bölgesinde sönmüş volkanik dağlar yer alıyor. Bu şekilde bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunların çevresi bakın yoğun nüfusludur. Tarım anlamında verimli e, arkadaşlar ta, e, toprakları vardır. E, bunu söylemeden e, geçmek istemiyorum konuyu. Ve genel olarak bakıldığında mesela e, Nevşehir çevresinde, Kayseri çevresinde daha çok volkanik arazi üzerine kurulmuş tarım arazilerinde üzüm bağları yaygın olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, bunları da söyleyebiliriz. Şimdi Türkiye'nin dağlarını incelediğimizde, yüzey şekilleri incelediğimizde üç kısımda olduğunu öğrendik. Kırıklı dağ, kıvrımlı dağ ve volkanik dağlar olmak üzere üçe ayrıldı ve ben bunları özellikle sizlere farklı renklerde çizdim ki karıştırmayalım diye arkadaşlar. Bunlar önemli dağlarımızdı. Gelelim Türkiye'nin platolarına. Şimdi Türkiye'nin platoları, birazdan yine tek tek değineceğim ama plato dediğimiz zaman bizim aklımıza akarsular tarafından derince yarılmış ve çevresine göre yüksekte kalan düzlükler, arazilere platolar denir. Ama platolar bölgelere göre, gelişmişlik seviyelerine göre arkadaşlar bir takım ekonomik faaliyetlere ayrılıyor. Mesela ilki Çatalca Kocaeli Platosu. Çatalca Kocaeli Platosu işte burası. Marmara bölgesi, İstanbul çevresinde. Şimdi burada arkadaşlar daha çok sanayi ön plandadır. Lütfen bunu unutmayalım. En gelişmiş platomuzdur. Sanayi burada en ön plandadır. Nüfusu çok yoğundur biliyorsunuz zaten. Metropol İstanbul çevresinde olduğunu söyleyebilirim. Gelelim arkadaşlar İç Anadolu bölgesindeki platoları bir inceleyelim. Bakın birazdan göstereceğim. Yeşil renkle sizlere belirttiklerim platolar bölgesidir. Ve platolar özellikle İç Anadolu bölgesi o kadar fazladır ki İç Anadolu bölgesi platolar bölgesi olarak da karşımıza çıkıyor. Gelelim Yazılıkaya Platosu. Bu İç Batı Anadolu bölümü ile İç Anadolu e, arasında bir platodur arkadaşlar. Haymana Platosu, Cihanbeyli Platosu, Obruk Platosu ve Bozok Platosu olarak bizim karşımıza çıkıyor.
Bunlar özellikle söylediğim platolar İç Anadolu bölgesinde tarım ve hayvancılık yapılıyor. Kastım özellikle küçükbaş hayvancılık için önemli yerlerdir kırsal kesimlerinde arkadaşlar. Ve tarım da yapılır. Buna bağlı olarak işte tarımda e, tahıl üretimi özellikle ön plandadır. Buğday üretimi, buğday, arpa, şeker pancarı bunlar arkadaşlar yaygın olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim bir diğer platoya, Teke Taşeli Platosu. Bu da arkadaşlar bu platolarda Akdeniz bölgesinde yer alıyor ve bunlar da jeolojik yapısı kireçli, kalkerli araziler üzerinde yer alıyor. Burada da daha çok hayvancılık yapılıyor ama hayvancılık kıl keçisi yetiştiriciliğinde önemlidir. Bunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Gelelim Güneydoğu Anadolu bölgemize. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de Gaziantep ve Şanlıurfa platosu. Burada da genel olarak baktığımızda arkadaşlar yer şekillerini bakın görüyorsunuz fiziki haritadan sarı ve yeşil ön planda. Burada e, yükseltinin az olduğunu, yer şekillerinin sade bir yapıda olduğunu bize gösteriyor. E, buralar düzlük sahalarda aslında dümdüz tepsi gibidir. Mezopotamya olarak da geçiyor. Gaziantep ve Şanlıurfa platosunda da genel olarak tarım ve hayvancılık ön plandadır. Hayvancılıktan özellikle şunu örnek verebiliriz. Küçükbaş hayvancılık yaygın olarak görülüyor arkadaşlar. Bir diğer platolarımıza bakalım. Erzurum, Kars ve Ardahan platosu bakın. Şu bölgeler Erzurum, Kars ve Ardahan platoları, buralarında kışı çok sert geçiyor, iklimi çok sert geçiyor. Bundan dolayı arkadaşlar yazları yağışlı olduğu için bu bölgelerde doğal olarak fiziki olarak konuştuğumuzda büyükbaş hayvancılığın etkisi altındadır. Yani bunlar büyükbaş hayvancılığın yapıldığını söyleyebilirim. Daha çok e, tarımdan çok hayvancılık burada etkilidir arkadaşlar. E, genel olarak bu hafta Türkiye'deki başlıca yüzey şekillerinden ülkemizdeki dağlar ve platoları konuştuk. İyi dersler diliyorum.